Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Crow'la oynayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar istediğiniz bir karakter oyun karakterle oynamamı istiyorsanız bu videoda e, yorumlar kısmına abi bunu seç, abi bunu seç deyin arkadaşlar. O zaman seçeceğim. Tamam arkadaşlar, oyuncunun ismini söyleyin. Ben de sizin istediğinizi şey yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu da ikinci videom oluyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Arkadaşlar dayanamadım dedim e, bu bir tane daha video çekip Crow'la falan ama arkadaşlar söz verdim bu hileli Brawl Stars'ı ya arkadaşlar büyük oyun biziz. Gelin lan. Gelin gelin. Gelin lan. Gelin hepiniz gelin. Babaya gelin. Gelin babaya gelin. Gelin gelin. Evet. Arkadaşlar bu video sizin için yenilmeyeceğim. Arkadaşlar canımız dolmuyor mu ya? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sizinle oynamamı istiyorsanız arkadaşlar normal Brawl Stars'ta kulübümün ismi Titan yirmi sekiz arkadaşlar. Bana ulaşmaya çalışın arkadaşlar. Beraber oynarız, sohbet ederiz arkadaşlar. Cin. Arkadaşlar herhalde diğerleri korktu. Gelin lan, gelin. Korkmuyorum sizden. Cin, cin tek başına beni yenemezsin. Arkadaşlar ultim kullanacağım. Evet, yendik, şişirdik. Akşama dolma pişirdik. Kazandık arkadaşlar.
Arkadaşlar bak bazen bu aksilikler oluyor büyük oyunda bak. Biz yendik değil mi arkadaşlar? Ama bazı oyunlarda böyle aksilikler oluyor arkadaşlar. Bugün evet arkadaşlar şey, evet arkadaşlar işte. Gelin biraz soygun oynayalım arkadaşlar. Elmas kumarı. Crow oradan oraya zıpladığı için arkadaşlar bunu oynayacağım arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz Crow arkadaşlar. Arkadaşlar dikkat dikkat ederseniz bu oyundakiler hepsi bot. Evet arkadaşlar. Üçünü de ben yok ettim. Arkadaşlar biraz doksan dört hasar verdim. Börtlemler. Hayır arkadaşlar ultim kullanacağım. Oo. Arkadaşlar bu maçta taktik vereyim size arkadaşlar. Mesela havada atan adamları alırsanız mesela Spike falan. Arkadaşlar biraz daha hasar verdim. Onlar ki daha çok hasar veriyor. Hadi Poco. Hadi. Arkadaşlar bu bütün karakterlerin isimlerini benden sorulur. Evet, elmasları yıktım arkadaşlar. İşte bizim adamımız Crow. Arkadaşlar Crow'u o yüzden ben çok seviyorum arkadaşlar. Crow'u sevenleriniz varsa yorumlara yazın. Abi ben Crow'u seviyorum, abi ben Crow'u sevmiyorum. Yazın arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar bu daha, daha biraz zor arkadaşlar. Biraz zor. Hani biz kalelerine girdiğimizde bizi öldürüyorlar falan var ya. Hani onlar. Bu bölüm elmas kapmacaya benzemez. Ay elmas kapmaca diyorum. Biz ne ara elmas kapmaca oynadık.
Allah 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 Allah. Biz ne ara elmas kapmaca oynadık. Arkadaşlar şuradan şuraya yükseleceğim de. Vurma beni. Vurma beni. Allah, kuşatma botu geliyor. Gelin bakayım babaya gelin. Hayırdır siz kimsiniz? Kim tuttu lan sizi? Kim tuttu lan sizi? Kim tuttu lan sizi? Kim tuttu lan sizi? Allah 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 Allah, Pyro Pyro. Kim tuttu lan sizi? Gidin başkanınız kimse söyleyin oğlum. Sizden mi korkacağız? Bizim korkumuz Allah'tandır. Pyro. Arkadaşlar bunun bıçakları. Hayır. Hadi kuşatma botu. Robotu. Ne botu ya? Ne ara bot çıktı? Şöyle. Arkadaşlar bu haksızlık değil mi? Arkadaşlar yine kuşatma botu geldi. Şöyle karambitlerimizi kullanalım. Hayır be. Hayır oraya atla demedi. Ha, zehirlendi. Pyro. Allah yok etti bizi Pyro. Hadi bizim robotumuz gitsin oraya. En büyük Galatasaray. Ya hayır be arkadaşım. Pyro sen de çok oldun ha. Bırak bizi biraz. Süre yirmi yedi kaldı. Saldırın. Saldırı. Crow. Crow işini bitirdi adam. Arkadaşlar işte bu yüzden ben bu Crow'u seviyorum. Hayırdır gençler, artistiniz kimedir? Hadi yendik. Yendik. Şehir şehirde kaleye patlatamadık ama olsun. Zıplayalım şöyle. Arkadaşlar maç havada bitti. Zıpladık. Maç bitti. Evet arkadaşlar, ay, savaşçıya girdim arkadaşlar. Arkadaşlar az önceki videomu izlediniz değil mi? İyiydi arkadaşlar. Şimdi hesaplaşmaya girelim. Girmiş miydik arkadaşlar? Ben de her şeyini çabuk unutuyorum ya.
Arkadaşlar aynı böyle siyah silah, aynı böyle dövüş videolar çektik ya. Arkadaşlar onlar güzeldi değil mi? Evet arkadaşlar, onlar güzeldi diyenler yorum atsın arkadaşlar. O videonun devamı gelmesi için. Max. Daha doğrusu Max yazıyor ama Max. Gale. Gale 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 gale. Galelerin galesi. Allah Allah Allah, az canımız kaldı. Bir tükürseler öleceğim. Hadi bakalım, senden korkum yok. Allah Allah Allah.
I always get my mop.
Allah, Pekka yeni doğdu. Oh, sonunda şöyle öldürelim. Hadi. Aha. İşte. Arkadaşlar bu gördüğünüz Leon'du değil mi arkadaşlar? Aslında o Leon değil, Hex'tir ismi. Vallahi neden Hex bilmiyorum ama arkadaşlar saçma isim. Bu ismi bir değiştirin. İkinci Leon yapın. Vallahi ben Brawl Stars oyuncusunu olsam Sir bak gel bak Brawl Stars yapımcısına söylüyorum ki gelin ne yapın biliyor musun? Şimdi Search'ün şey Gale'nin şeyini değiştirmesin. Gale'nin şeyini değiştirsinler. Böyle fırtına adam şey var ya. Zıpla. Yine maç havada bitti. Arkadaşlar bu Crow'un ismini ne koysunlar biliyor musun? Havada biten adam. Nasıl isim arkadaşlar? Güzel değil mi? Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay, abone olup like atmayı unutmayın. Bu videomu da göndereceğim arkadaşlar. Sizi seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.